Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gül ailesinin mutlu gününe ortak oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerinin mezuniyet törenine katıldı. Diploma alan öğrenciler arasında on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün gelini Ayşe Zehra Karadere de vardı. Törene Abdullah Gül ve eşi Hayrünisa Gül de katıldı. Abdullah Gül'ün oğlu Ahmet Münir Gül'le evli olan Ayşe Zehra Karadere dereceye de girdi. Ödülünü ve diplomasını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden alacaktı ama Erdoğan bu noktada Abdullah Gül'e jest yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan törende yaptığı konuşmada tıbbiyeli öğrencilerin on beş Temmuz'daki mücadelesini hatırlattı.
Türkiye'nin bugün de milletinin birliği için, ülkesinin istiklali ve halkının istikbali için, vatanının bütünlüğü için gerektiğinde her türlü fedakarlığı yapabilecek gençlere ihtiyacı var. on beş Temmuz gecesi hamdolsun Çanakkale'de ve diğer cephelerde canları pahasına görev yapan tıbbiyelilerimizin izinden giden milyonlarca gencimizin bulunduğunu gördük.
Cumhurbaşkanı gençlere verdikleri değeri on altı Nisan referandumunda seçilme yaşını on sekize düşürerek gösterdiklerini söyledi. Bunun kağıt üzerinde kalmadığını da vurguladı, gençlere bir de tavsiyede bulundu.
Genel başkanlığına seçildiğim partimizin Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'na aldığımız gençlerle bizzat gösterdiğimize inanıyorum. Gençler, mesleki kariyerinizi en ileri düzeylere ulaştırın. Ama asla siyaseti, kültürü, sanatı, sporu kişisel gelişiminize katkı sağlayacak her türlü faaliyeti ihmal etmeyin.
Erdoğan tıp öğrencilerine sağlıkta gerçekleşen